Ne yapıyorsun Berkay? Canım sıkıldı benim ya.
Bana abi diyeceğim ben senin ya.
Tamam abi. Hadi gel. Nereye gidelim?
Oğlum. Soygun timinin hem başkanıyım hem polisiyim, bu nasıl bir iş? Devri e, gel. Soygun timi beni bekliyor kanka. Ben az soygun timinin yanına gidiyorum.
Ben de geleyim mi? Var.
Bekle, soygun timi aracını alayım. Yukarıda kaldı.
Al da gel, ben hemen buradayım. Geldin mi?
Gel hadi.
Bindim, gidebiliriz. Abi bir tane TikTok'ta bir edit yapmışım. Çok güzel.
Bu benzini buraya koyalım ben ya.
İşte katmer, katmer, katmer.
Yollar ince yollar yollar. Sevince halimi boş ver.
Ben de yalan yok, severim ya, severim lan.
Biz niye müzik söylüyoruz?
Lafımı olur, şinara yüzüne tut beni.
Ay bak, baskın yedik, baskın yedik. Silahları al arkadan çabuk. Baskın.
Tamam ben aldım, dur alıyorum. Nerede o silahı? Da.
Baskın yedik.
Attım.
Ay bak olamaz.
Hayır abi.
Bekle, şunları da öldürmem lazım. Ay bak ne yapacağız? Bekle geliyorum. Bekle bekle arkadan. Dur şurada yardım çantası olacaktı bir saniye.
Abi hastaneye götür.
Hayır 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 bekle. Şurada yardım çantası. Ha, buldum. Buldum.
Attım.
Seni kendine getirecek bir tane tarifim var.
Ya hastaneye götür, hayır.
Tamam neyse, seni hastaneye götüreyim. Oğlum sırtıma niye biniyorsun ya? Anam ne avradın, arabaya biri bin. Yok sen binmiş. Tamam nereye gidiyorsun? Allah, kazada yaptırdığımız kalmıştı. Oğlum ne oluyor lan? Bekle evet, ambulans çağıracağım, burada kal. Ne yapacağız? Bagajı kapatayım. Aybek iyi misin? Doktor sür lan! Hızlı olsana be adam.
Tamam abi hızlı gidiyorum işte. Ana nesini istiyorum be? Bu ne lan? Geldik. Zor. Ne o sıra?
Tıp. Birisi mi osurdu? Bu ne ya? Hadi ya.
Kaldı.
Tıp. Ne yapıyorsun lan sen?
Aaaa, hortladı.
Git lan. Ben gidiyorum ya. Dökmüşüm hastane.
Aa, gel lan buraya.
Ben bu arada komiserim, seni döverim. Bir kayser miydin?
Aa, kaç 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 kaç. Kovalıyor mu lan? Allah kovalıyor.
Neyse ben eve gidiyorum ya.
Alo Ayberk.
Ne?
Eve gelirken bir şey alayım mı?
Lan oğlum.
Seni eve, seni eve bırakayım mı?
Ben alırım.
Gel.
Benim arabam yok mu? Benim arabam da var canım.
Arkandayım. Lan. Oo, sarı araba almışsın.
Ha, benim arabam bu. Neredesin lan?
Sarı araba aldım bak.
Bakayım sürebiliyor mu?
Yok, süslük olarak almışım ben bunu.
Of.
Kesinlikle başka birinin değil yani.
<laughs> Lan oğlum ya biz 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 polisiz.
Neyse gel. Neyse ben eve gidiyorum. Yatacağım, uyuyacağım.
Ben markete bir şey alıp geliyorum tam.
Tamam ben uyuyacağım.
Tam ben gelin.
Kapıda anahtarım var, unutma. Ama kapıyı kilitlersem açamazsın çünkü anahtar kilidini değiştirdim.
Olsun bende var.
Emin misin bak kanka?
Dur. Ne alsam şu şeyi alayım bir.
Dın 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 dın.
Yeter alo.
Alo Ayberk.
Ne oldu?
Gelirken bir tane Snickers, bir tane Doritos çubuğu, bir tane neyse. Onlar al, thank you.
Pizza alıyorum.
Pizza alma. Al ya da. Al.
Elma alayım mı?
Al. Al alma. Al alma. Al alma.
Kola.
Kola al.
Kaç tane? İki tane.
on beş.
Yuh.
Ne yapayım? Bir tanesi yetmiyor.
Süt alayım mı?
Yok.
Belki kek yaparız.
Ha, o zaman olur.
Tamam. Ş- su alayım.
Neyse hadi gel sen.
Belki sular gider.
Ha, belki sular gider olabilir. Yarın zaten üst. Bugün Ayberk aslında biliyor musun? Bugün sahura kalkacağız değil mi ya?
Evet.
Olmaz.
Ben hemen bunları ödedim.
Ayberk bizim ev neden bu kadar sıcak olmaya başladı ya?
Ne bileyim bir şey oldu galiba. Neyse ben hele
Sen gel ben bakarız.
gideyim ya yeter.
Bana para ver, bana para ver.
Orada ne oluyor lan? Bana para ver diye. Fakir birisi fakir. Fakir adam. Lan bizim ev kaçtı lan? Ha buradaydı. Daha evimi bilmiyor.
Nımı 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 nımı.
Ve kapıyı aç.
Nımı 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 nımı.
Ben girdim.
Nımı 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 nımı. Nımı nımı nımı.
Uyan lan. Evdeyim evdeyim. Neredesin?
Anam götüm yanıyor. Alt kata gel Ayberk çabuk.
Ne oldu?
Çabuk gel.
Geldim.
Götüm yanıyor. Kapat şurayı.
La oğlum. La oğlum ne oldu?
Ne bileyim anasını ben ne yapayım. Ayberk siyah olmuş muyum?
Bakayım. Şekil bakayım hazır. Lan ne oldu abi sana siyah niye oldun?
Lan, ben banyoya gidiyorum.
<laughs>
Banyo neredeydi?
Sahibini bilmiyor.
Biraz bilgisayar oynayayım. Lan götüm yanıyor burada bilgisayar.
Neredesin lan?
Lan banyo nerede? Ha buldum. Şuraya gir gir gir. Aa, gir lan şuraya. Lan kıyafetle de olsa gireceğim ben buraya. Giremiyorum.
Neredesin oğlum sen?
Niye giremiyorum? Ya ben şuraya yatayım.
Bari lan oğlum. Oh. Lan abi.
Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim.
Oh.
Ah.
Abi ha aldıklarım burada al.
Lan tuvalette mi veriyor?
<laughs>
Şurada ne güzel jacuzzi keyfi yapıyorum ama siyah siyah.
Oh şimdi götümü silebilirim. Nerede lan peçete? Ha peçete. Ha oğlum. Aldıklarım gitti. Ha peçete de burada. Bu poşet.
Ayberk düzeldin mi?
Bakayım. Düzelmişsin aynen. Şimdi götümü silebilirim.
Oh be.
Oh sildim.
Lan ne yapıyorsun?
Al abi gel burada bak aldıklarım. Sana vereyim gel.
Ver bak. Oh, gel bakayım. Ver.
Al gel.
Ne aldın?
Bakarsın.
iPhone on beş atmışlar yanlışlıkla içine artık benim. Lan kapı açılmıyor.
<laughs>
Ben böyle kapıyı, bu kapıyı yaptır oğlum ya.
O değil abi.
Aa burada kasa var.
Buradan. Açabiliyor mu?
Açayım mı?
Ya hayır, hayır.
Lan!
<laughs> <laughs> Tıp. Tıp.
Ya sen nasıl bir taksicisin? İniyorum senin taksinden be. Abi ben vallahi bir şey yapmadım. Biraz içki içtim. Ay ben oğlum ben üzerimdeki formayı görmüyor musun? Ay bak bağla şu adamın arabasını, delirtiyor beni. Ay ben!
Ne?
Dışarı gel.
Tamam geliyorum.
Ay bak bu adam senin arabana çarptı taksici.
Ben onu hapise atarım. Tamam. Tıp.
Ay ben bayağı bir yaşlandım oğlum ya.
Oh, bana ne oldu?
Ee, dur bir saniye, telefon çalıyor.
Ay. Ay ay ay.
Lan.
Ay alo. Ne oldu?
Abi ben bir tane tahıl ürünü istiyordum be.
Ne?
Ben bir tane tahıl ürünü istiyordum böyle. E, mısır istiyorum evet. Kargoyla yollar mısınız lütfen?
Tamam geliyoruz. Ya bay bay. Abi çok yavaş yürüyoruz ya.
Lan kapıyı kim çalıyor? Sen kimsin küçük velet gel. Gel Ayberk. Binelim şu araca.
Şöyle gidelim gel şişe kapasla.
Oğlum bununla gideceğiz bununla. Bindin mi?
Arkaya bindim dur lan. Tamam gidebiliriz hadi.
Ama araba buraya eski. Of. Ah. Tahıl ürününü hangi eve istemiş?
Biz en son polistik hatırlıyor musun?
Evet. Ben de ne hatırlamaz mıyım?
Ama arkaya kimi koydun oğlum sen?
Ne bileyim oğlum, biliyor işte kafasına göre.
<laughs>
Benzinliğe mi istemişlerdi?
Bura bura.
Bekle o zaman. Buraya işte.
Ben bakıp gelirim sen bak.
Sen niye hala komiser yazıyor üzerinde?
Ne bileyim oğlum ne bileyim hala attım. Hadi gidelim.
Aa, şu tarafı ürünlerini de alalım Ayberk.
Abi sen daha yaşlısın. Bak saçın yaşlı benimki biraz hafif.
Ben seni daha... Gel Ayberk, kutu var, kutulardan al. Bunları satıyor marketler. Buyur abi, getirdik amcacığım. Sağ ol amca, sağ olun amcacığım. Buyurun paranız. Şöyle alayım ben paramı. Toplam bir milyon lira evladım. Piyasa çok arttı. Tamamdır. Ayberk neredesin?
Kaç lira tuttu?
Ya çok ucuz tuttun. Bu piyasaya göre bir milyon ne?
Bir milyonmuş o kazmış.
Değil. Bir trilyona ne ya? Bir trilyona çikolata bile alamıyoruz. Sakız bile alamıyoruz ya. Piyasa çok arttı ya. Paranın değeri kalmadı be.
En son kim ba- başkan? Recep Tayyip Erdoğan mıydı?
Siyaset konuşmasak sevinirim.
Oğlum ne yapıyorsun lan?
Ne bileyim ben de ya bir şey yapıyorum.
Oğlum arabaya niye vuruyorsun? yedi bin liralık araba zaten. Zaten altı milyonluk araba ya. Sakız parası.
Gel gel şuradan arabaya yük yükle.
Tamam.
Paraları da kasaya koyayım, hiçbir şey de alamıyorum. Yükle.
Yüklüyorum.
Şöyle.
Buralara su, su dolduralım dur.
Şöyle. Sen buraları sular, yeni tahıllar büyüsün. Bekle, içerideki telefon çalıyor bir saniye. Bir saniye telefonum çalıyor benim.
Aa ağaç büyüdü. Aa, aa, bir, ağaç büyüdü.
Evet ağaçları da kesmeliyiz. Alo buyurun. Biz tahıl. Çelenk tahıl buyurun. Abi ben bir tane şey istiyordum. Mısır olsun ya, mısır. Bir kasa mısır. Tamam efendim hemen getiriyoruz. Ayberkçi ben Mısır'a gidiyorum.
Tamam ben burada bunları bir şey.
Tamam.
Dur. Tamam burada yükleyebilirim. Bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki. Alo abi.
Geldim bile.
On dört. Yakın mıydı?
Yakın bir yermiş. Lan oğlum belediye alıyor ya. Lan o parayı çiçek Abbas'a bırakıyorum, haberin olsun.
<laughs> Tamam. Biçtim. Az önce çok hızlı koştum lan. Hadi gel biraz gezmeye çıkalım.
Bu arabayla da gezilir mi ya? Neyse hadi bas gaza aşkım bas gaza. Kim tutar seni bas gaza. Eskiden bu müzikler çok dinleniyordu ya.
Ha.
Eskiden Alper vardı ya, onu dinliyorlardı. Eskiden çok havalı müzikler dinliyorlardı. Eskiden türküler dinliyorlardı. Şimdi ise uzaylılar radyasyon, uzaylılar müzik yapmış, onları dinliyorlar.
La oğlum nereye gidiyorum ben? Hı, biz de biz de gidip şunu dinliyoruz.
Bir saniye. Alo buyurun, biz çelenk tahıl. Tamamdır. Ayberk eve sür, eve sür tahıl istiyorlar yine.
Hı? Tamam. Bu araba ya götürelim.
Ayberk senin süreceğin arabayı yaşlandır, araba sürmeyi de bozdun.
<laughs> Ne bileyim. Oh!
Ayberk senin yapacağın. Oğlum bu tahıllar yetti beni.
<laughs> Hadi tamam.
Neyse ben gidiyorum Ayberk, tarlayı iyi biç.
Eskiden işiyle tutta tutta zor diye seçeceksin diye şey vardı, hatırlıyor musun?
Oğlum motor ara gaz veriyor ya. Ben bu arabayı bir baktırayım yan gelirken.
Ben de bari şurada ineklere bakayım. He?
Ayberk ağaçları kestim, bizim arabaya koyduydun değil mi sen?
Evet evet koydum. Şimdi ben şey abi şeye gidiyorum, ineklere sulamaya gidiyorum.
Ayberk sana çok güzel bir haberim var.
Ne oldu?
Arkaya bak arabanın. Ayberk arabanın arkasına bak.
Tamam dur geliyorum. Aa bir sürü şey almışsın.
Bak ne var. Tabii mısır karşılığında bunu aldık.
Kaç liraydı?
Mısır ne kadarsa onun fiyatını aldım ben de bunu. Mısırla değiş tokuş yaptık adamla.
Bak.
Ama Ayberk bu kadar da yaşlılık yetmez be ya.
Aa bak burada da ağaç var.
Ağaçları da kes de arabaya yükle.
Tamam ben keseyim, kestim.
Tamam ben götürüyorum bunları.
Bir tane daha var dur. Kestim. Tamam.
Motor ara gaz verdi.
Aa havuç var bak, havuç da saat.
Neyse ben gidiyorum bunları satıp geleyim.
Dur dur şunları da yükleyeyim gel.
Yok yok biraz da yaşlı olduğumuz için daha onları sonra yükleriz.
Ben eve gidiyorum. Ya da orada saman mı var? İnekleri mi beslesem yine? Şurayı kazayım bir ya. Şuraya su dökelim. Tamam kazdım. Oh.
Geldim Ayberk.
Gel inek, inek,
Şuraya sokacağım arabayı, aç kapıyı. Oradan mal alacağız. Bekle dönmem lazım. Dönüp
inek satalım mı istersen?
satarız da bekle az. Ben şuradan dönüp gireyim az. Kapıyı kapatma. İki dönüp kapıyı kapat.
<laughs>
Ama önceden önceden ne kadar güzel şeyler vardı.
Tamam.
Şimdi ise baksana neler kaldı.